Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla sizlerin karşısında arkadaşlar. Şöyle atlayışımı gerçekleştiriyorum bölgemize doğru. Evet, Mayta'ya doğru atlıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle paraşütümü açtım. Gelenden yok mu? Havada kimse görmedim ama aşağı atlayınca genelde bu adamlar meydana çıkıyor arkadaşlar. Şöyle atladım. Ben bir silah bulayım. Bazen havada adamları göremiyorum arkadaşlar. Görünmüyorlar. Ha, geliyorlar. Bak atlamışlar. Hemen atlamışlar, hemen atlamışlar. Silah da bulmuşlar. Ben daha silah bulamadım. Adam silah bulmuş, ben daha silah bulamadım. Şimdi buraya atlayan kardeş. Şöyle etrafa bakacağım. Zaman kaybedemem. Bulmam gereken çok adam var. Ver şu D P'yi. Oy, güzel D P. En sevdiğim D P. D P'yi severim kardeşim. Kanka şöyle M iki kırk dokuzlarına bakar mısın? O kadar mermi attım sana, niye ölmedin lan? Aga adama o kadar mermi attım, ölmedi arkadaşlar. Burada şeylere varmış. Şöyle uçalım arkadaşlar. Geliyorum. Neredesiniz? Buralarda bir yere takılıyorlar. Berocan. Ne yapıyorsun Berocan? Adam işimden geçti lan. Vallahi adam işimden geçti. Son anda aldım. Güzel. Sıkıntı yok. Son anda adamı aldım arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar önümde bir yerde adamlar var. Oğlum ağaca çarptım ya. Kocaman ağacı görmedim. Aa. Siz orada en sevdiğim kahramanı aldınız mı? Oo, niye ölmedin? Evet arkadaşlar, arkadaşı indirmeye başardım. Adam oradan ağaç adamı almış. Orada adam vurmuş, adam şöyle kardeşim o ağaç adamı ben alacaktım ya. Evet arkadaşlar, adam ağaç adamı aldığı için artık ağaç adamı geri alamıyoruz. Neyse. Adamın ruhuna bakacağım. Adam arkadaşlar okula doğru gidelim. Okulda adamlar vardır. Geceler gün Aa, geceler gündüze karışmış diyecektim. Arkamdan adam çıktı. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada kardeşim? Sen nereden çıktın ha? Oğlum sen beni öldürmek mi istedin ha? Evet arkadaşlar, bu adam beni öldürmek iş, işini atladı ama hakkın rahmetine kavuştu. Yapacağım. Burada bir şeyler olması lazım ya. Böyle buranın boş olması garip. Garip geliyor. Aha, boş değilmiş. Evet, dediğim gibi buranın boş olması garip geliyor demiştim. Birisi bomba attı ama nereye bomba attı? Ee, gençler neredesiniz ya? Tam bu evde adam var anlaşılan. Ee, adamların ayak seslerini duyuyorum ama nereden olduklarını anlayamadım.
Kardeşim o telebeyi bırak. O telebeyi bırak, adam var. Kanka. Sana şöyle bir bomba hediye edeyim. Aga pompalıyı nereden buldun ya? Gel. Abi gel vallahi gel ya. Bekliyorum, gel ya. Yeter ki gel. Oğlum ne oluyor ya? Yemin ederim nereye düştük arkadaşlar. Ya bedava kill. Bedava kill'i kaçırdım. Bu beni üzdü. Sen ne varsın kardeşim? Ne yapıyorsunuz burada kardeşim? Ne oluyor burada? Hayırdır? Allah Allah. Artistik yapıyorsunuz. Oradan buradan mermi atıyorsunuz bana. Olmuyor böyle. Boş araba dersen aha araba geldi. Merhaba abi. Abi kaç, abi kaç, abi kaç. Ulan abi. Gelenler var arkadaşlar. Buraya doğru gelenler var. Ama nereden geliyorlar? Asıl soru o. Oğlum öyle bir mermi geldi ki uzaktan. Öldüm zannettim. Burada adam var. Bir dakika. Önceden bunu vurmak olacak. Tam bot musun? Yapma. Tamam bu bot. Tamam bot alalım arkadaşlar. Botu aldık. Şimdi önümüzde bir yerde araba araç çıkıyor. Aga. Aga yapmayın şunu bana. Gördüm. Kardeşim yanlış adama şifre attım. Abi ne oluyor ya? Vallahi nereye gittim? Oğlum. Yavaş.
Vallahi gelmek diyorsan gel kardeşim. Aha ben burada bekliyorum seni. Gelmek istiyorsan gel. Nasıl ya? Elimde Poco X yedi Pro var ya. yüz yirmi F P S oynuyorum kardeşim. Bu telefonda hayır yok arkadaşlar. Bu telefonda da hayır yok, haberiniz olsun. Telefondan kayıt oluyorum, oynuyorum. Telefon yoruluyor, ısınıyor ve F P S düşüklüğü yaşanıyor arkadaşlar büyük ihtimal. Yok abi, iPhone'dan şaşmayacak ki kardeşim. Dediğim gibi arkadaşlar, iPhone telefondan şaşmayacaksın. iPhone on birde oynuyordum. E, ekranı parlaklığı küçülüyor diye telefona sinir oluyordum. Ama mermim nedense arkadaşlar dümdüz gidiyordu yani. Dümdüz gidiyordu yani. Adam karşıma çıkınca mermi direkt adama gidiyordu arkadaşlar. Adam var. Ben de Bert'e neye sinirleniyorum arkadaşlar ya. Bir baktım Bert'e çok sinirli demeye başladı. Baktım adam var. Vay Bert'e ya. Arkadaşlar bir tanesi doğru gidelim. Burada adam var.
Marcos on the road!
Ben şimdi bunu vurdum da yani bu adama arkadaş olması lazım. Arkadaşlar bu adam buralarda bir yerde arkadaşı vardır ya. Ben şimdi nereye bakacağım ha? Gördüm adamları önümdeler.
Marcos on the road.
Şu bir. Sağdan silah sesleri geliyor. Biden'ları alacağım. Bunlar bot mu ya? Ha, biri var.
Marcos on the road!
Ha bunlar gerçek bu arada arkadaşlar. A F K kalmışlar. Botlar gerçek adamları öldürmeye çalışıyormuş burada. Burada bir yerde biri daha var.
Marcos on the road.
Ne haber lan, iyi misin? İyi misin kardeşim? Nasılmış botlara vurmak güzelmiş mi? Evet, ben de bot vurdum arkadaşlar. Aha. Şöyle bot uçan bir arkadaşımız var.
Marcos on the road!
Oğlum adam beni görünce var ya oraya kaçtı.
Abi ne zaman geldin ya? Adam telebetle uçmuş konmuş yanıma, haberim yok. Midtown'da adamlar var, bu iyi haber. Midtown'da adamlar var, bu gerçekten çok iyi haber arkadaşlar. Midtown oynarız da. Şöyle bir sıkıntı var, biz neredeyiz şu an? Midtown'a yakınız. Tamam, Midtown oynayacağım. Beyler Midtown'a doğru geliyorum. Bu sefer oynamamız lazım da çok sakat bir durum ya. Çok sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Sarı binaya atlarsam belki bir şeyler yapabilirim. Bu M P buldum. Abi kimse göstermiyor ki ya. Adam uçuyor. İyi var, uçuyor yani. Kutuya var. Adam benim yerimi öğrenmiştir. Yani benim geldiğimi öğrendi.
Marcos on the road!
Bana doğru gelebilir. Evet, Bert adamı gördü, duydu. Oyna bana ya, oynarsın ya.
Marcos on the road.
Oğlum ben sana sinir oldum ha. Vallahi ben sana sinir oldum, o yüzden seni bıçakladım. Kusura bakma, normalde bıçaklamazdım. Arkadaşlar adama sinir olduğum için bıçakladım ya. Gerçekten sinir oldum. Hak etti bunu bu arada. Ama adam tekrar gelecek. Ee, kendimize tedbir alsak iyi olacak. Aha geldi. Bir adamlar geldi.
Marcos on the road.
Oğlum bu adamı almam lazım. Kilimi çalma. Kilimi çaldılar. Arkadaşlar killerimi çaldılar. Şu an da daraldım. Daraldım zaten, moralim bozuldu. Şu an oynayacağım oraya, merak etmeyin. Berta bir saat mi o? Ee, maskara M dörtlü adamlar var.
Marcos on the road!
Berta yine tim gördüm Berto. Tarafta bir adam var arkadaşlar, ben görmüyorum. Abi adamlar öyle birbirini vuruyor ki arkadaşlar. Lan mermi bitmiş. Nasıl biter ya?
Oğlum silahımı ne oluyor benim?
Barco's on the road.
Tamam, bunu aldım arkadaşlar. M dört yüz on altı mermi devam bu arada. Abi güzel oynuyorum da bir elim bir heyecan yapmasam. Bir şeyler yapacağım da. Arkadaşlar en iyisi buradan gidelim ya. beş elli altım yok. beş elli altı bulmam gerekiyor. Param var mı?
Barco's on the road.
Tamam, param var. Arkadaşlar buradan beş elli altı alıp gidelim diyorum. Vallahi beş elli altı alıp gideceğim. Adamlar alan içinde zaten. iki yüz kırk tane beş elli altı aldım, bir de pompalım var. Bir şeyler yapabiliriz ya. Bir şeyler yapabiliriz. Çağ Çağla'da yakınlaşmam gerekiyor. Alan da onlardan tarafta. Onlara doğru gidelim arkadaşlar. Bu adamlara da oyun oynayacağım. Ee, çatışmaya mı girdiler? Ne yapıyorsunuz aga? Ne yapıyorsunuz? Neyin derdindesiniz? Neye paylaşamadınız aga? Adamlar önümde uçuyorlar. Ha, bu adam vurdular değil mi onlar?
Barco's on the road!
Bunlar şimdi burada adam vurdular. Ben de adamların kilini çaldım galiba. Biraz öyle oldu.
Barco's on the road.
Arkadaşlar bu cover'a geçsem iyi olacak ya. Bir cover bulsam iyi olacak. Adamların hepsi burada. Burada gibi gibi. Hayır, arkalanma, arkalama. Arkalandık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar çok güzel maçtı ya. Vallahi güzel maçtı arkadaşlar. Çok kötü arkalandık. Ya güzel bir cover'a geçseydim ölmezdim de. Ya yapacak bir şey yok arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynadık. Ee, bir Livik'te oynadım, bir Erangel'de oynadım. Arkadaşlar daha fazla P U B G Mobile videosu istiyorsanız videoyu beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar iki bin abone çok az kaldı. Bu arada arkadaşlar iPad, yani iPad on üçe çıkacak arkadaşlar. Onu bekliyorum. Ee, o çıkınca inşallah alacağım, alacağım arkadaşlar. Bakalım iPad on üçe çıkınca alabileceğiz mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar bir sonraki oyun videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.